Şu an Kozaklı'dayız. Bulunduğumuz mevki İpek Yolu'nun tam üstü. Burada o yolun sınır taşları sağlı sollu gözüküyor ve üzerinde bulunduğumuz yerde de yer döşeme taşları mevcut. İpek Yolu bildiğiniz gibi Türkistan'dan Anadolu'ya, Çin'den Türkistan'a, Türkistan'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan da Avrupa'ya giden bir yol. O yolun cephesi de buradan geçiyor. Kozaklı'dayız. Kozaklı'nın Gerce, Abdi köyleri arasındayız. Bariz bir şekilde bu İpek Yolu belli oluyor burada. Şu an dünyada çok az yerde bu şekilde İpek Yolu muhafaza edilmiş halde bulunuyordur. İnşallah sizleri de buraya İpek Yolu'nda yürümeye bekliyoruz. Teşekkür ederim.